TeknoSeyir'den merhabalar.
Merhabalar.
Yepyeni bir Full HD 27 inç Philips monitör incelemesinden, 278C4 Gioco monitör incelemesinden karşınızdayız.
Merhaba Can.
Merhaba Çağrı. Uzmanımız Çağrı. Ben de hiçbir şeyden anlamayan adam olarak sizlere bu güzel monitörün, ki güzel göründüğünü anlıyorum ben bile, bu güzel monitörün teknik özelliklerini anlatmaya çalışacağız dilimiz döndüğünce.
Hı hı.
Neleri var neleri yok Çağrı?
Ekran Full HD. Bu 1920'ye 1080 çözünürlük sunuyor bize.
Şahane.
250 nitlik bir
27 inçe rağmen şey yeterli yani diyorsun, çözünürlüğü. Piksel saymıyoruz.
çözünürlük yeterli. Daha yükseğe çıkmasın zaten <laughs> mümkünse.
Gerek yok. Ekran kartı adına konuşuyorsun.
Artık pikselleri sayıyoruz.
Tabii.
Hoş olmuyor.
Hı hı.
Biz telefonlarda inç başına düşen piksel yoğunluğunu arttırmaya çalışırken burada da düşürmeye çalışıyorlar.
Değil mi?
Hoş olmuyor.
Tabii.
Dediğim gibi 250 nitlik bir parlaklık seviyesi sunuyor. Tam sınırda ama yeterli. Herhangi bir sıkıntı yaşatmıyor sana. 14 milisaniyelik griden griye tepki süresi var. 5 milisaniyeye kadar düşürüyor. Smart Response Philips'in tabii her üretici kendine has bir isimlendirme teknolojisi.
Bildiğim kadar... Tabii tabii. O otomotivde de öyle.
Hı hı.
Herkes kendi kafasına göre bir şeyler söylüyor.
5 milisaniyeye kadar düşebiliyor.
Maksat müşterinin kafasını karıştırmak. Ben 2 milisaniye kadar düşebilen şeyler biliyorum.
Hı hı.
Oyun monitörleri biliyorum.
Evet. Onlar TN panellerde oluyor hocam.
Bu IPS değil mi?
Bu AH-IPS arttırılmış yüksek performans.
Eyvallah. Yani ben buradan bile görebiliyorum sanırım bir kedi yavrusu var.
Evet.
Evet, kedi yavrusu var.
<laughs> Mono'nun uzaktan kuzenlerinden.
<laughs> Seyircilerimiz de görebiliyor. Şirinlik muskası adeta. Parlamıyor yaşasın mat ekran. Bu çok hoşuma gitti.
Evet, mat olması çok büyük avantaj. Çünkü parlak çok fazla göz yoruyor.
Öte yandan hani işin, tabii canım tabii.
Herkesin sıkıntısı olmuştur.
İşin tekniğinden sen anlıyorsun biraz da. Hoş. Hani ekran mat dedik ama ışığı ne kadar açılıyor, ne kadar aydınlıkla çalışılabiliyor parlamadan.
Dediğim gibi yani %100'de 250 nitlik bir parlaklık sunuyor. Düşürdüğün zaman ama PWM devreye giriyor.
Düşük ışık performansında şey yapmıyor yani, renkleri falan bozmadan, titremeden.
PWM renklerde bir sorun oluşmuyor, hayır. Ama titreme de 250 Hz. Onun ben hesabını yaptım gene.
Eyvallah.
250 Hz'lik bir şey var. PWM frekans aralığı var. Gözle görülebilecek bir seviyede değil. O yüzden bir sıkıntı yaratmıyor.
Güzel.
Ama ideal monitör olarak biz istemiyoruz.
Hava karardığı zaman çünkü başka şeyleri ortaya çıkıyor. Arkada küçük güzel şeyleri var deminden beri gözümü alan.
Hı hı.
Parlak parlak.
Philips'in monitörlerinde biz televizyonlarında Ambilight olarak biliyoruz.
Ambiglow. Hı hı.
Burada Ambiglow olarak isimlendirilmiş. 5 tane sağda ve 5 tane solda.
Tam olarak aynı şey.
Ekranın tam ortasından sorun çizgi çekildiği zaman sağından ve solundan sorumlu olacak şekilde ledler yerleştirilmiş. Ona bağlı.
İşe yarıyor mu?
İşe yarıyor. Gerçekten evet.
Eğlendiriyor yani.
Film izlediğiniz zaman gerçekten sizi yani o sahnenin genişlemesini sağlıyor.
Güzelmiş.
Bayağı hoş oluyor. Ekran çerçevesiz ama
Ya şimdi ayağında şey olmadığı için.
Şimdi ambient ışıklar olduğu zaman çerçeveyi görüyorsunuz. Yani keşke diyorsun sıfır olsa neredeyse.
Eyvah. Tabii tabii.
Yani çünkü bir şekilde kesiliyor. Siyah bir çizgi var.
Ya
Sonrasında sahne devam ediyor, renkler geliyor.
bu şeyin tam olarak kullanım alanını ben kafamda netleştirmeye çalışıyorum. Şimdi tam bir süper canavar oyuncu monitörü değil anladığım kadarıyla. Ama oyunda oynanabiliyor. Genişliği itibariyle tasarımı da şık.
Hı hı.
Bunu acaba bir evin salonuna koysak ki sırıtmaz şey itibariyle, görünüm itibariyle arkası gayet şey tasarlanmış.
Evet.
Parlak
Önünde olduğu gibi arkasında da bayağı tasarımında uğraşılmış Can.
piyano, tabii piyano siyahı her tarafı sarmış. Ayağı da gayet estetik duruyor. Hani şey de ince olduğu için, profil de ince olduğu için salonda da bu sırıtmaz gibi.
Hı hı.
Ambiglow parlaklığıyla. Bilgi işlem ünitesine mi konur?
Salonda da kullanılabilir.
Küçük bir evin salonunda.
İstersen konsolla bağlayabilirsin. 3 tane bir HDMI girişi var.
Eyvallah. Süper.
Bir tane de D-Sub girişi var.
Ama o çıkışlar keşke şeyde mi olaymış? Ayakta mı olaymış? Arkasından böyle saplama şeklinde çıkıyor.
<laughs> Ayakta olabilirdi, evet. Onları görüyoruz. Onlar da var o şekilde ama
Yani bu şekilde şimdi ben biraz daha çevireyim. Yani dik çıktıkları için bunu duvara sabitleyemeyiz gibi geliyor bana. Hani.
duvara sabitleyemiyorsun. Çünkü VESA bağlantı yeri yok. Tasarım o şekilde yapılmış.
Eyvallah.
Ve inceliğini sağlayan ayrı bir unsur güç dönüştürücüsünün dışarıda olması. Adaptör vasıtasıyla.
Şöyle sıçan kuyruğu gibi arkadan uzuyor. Bilmiyorum, kadraja girdi herhalde.
Hı hı. Evet.
Koca adaptör aşağı sallanıyor. Kibar bir girişle bağlamışlar.
Evet.
Yalnız şey tabii.
Birebir kontrast tipik olarak sağladığını söyleyelim.
Duvara bağlanmıyor olmasının bir de şöyle avantajı var.
Evet.
Şeyler de sever. Az evvel bahsettiğimiz oyuncu arkadaşlar da sever.
<laughs> Oyuncular koltuklarına yapışıp herkes bir şekilde yayılmayı sever <laughs> koltuğunda uzun süre oturduğu zaman.
Ben de severim bunu tabii. Tabii. Yukarı doğru da bir miktar böyle esniyor. Hani toplamda 45 dereceyi bulmasa da dişe dokunur bir açı.
Hı hı. Evet.
Şey sunuyor, aralığı sunuyor.
Yeterli aralığı var.
Tabii tabii. Öne yatması 20 derece miydi?
Görüş açısı AH-IPS olduğu için öne doğru evet 20 derece.
Tabii tabii. Tabii. O şey artık işin dediğim gibi lüks boyutu.
Hı hı.
Şey yatırmak, monitörü yatırmak ama olabilmesi hoş tabii. Ağırlık merkezini destekliyor olması. Dediğim gibi obje şeklen güzel. Teknik verileri de şey değil. Hani çok süper özel de değil, şey de değil. Çok düşük de değil. Acaba bunun fiyatı ne ola ki? Bunu nasıl bir adam alır?
Fiyatı 430 dolar civarında Can. Yani bunu 430 yukarı doğru diyelim.
Civarı derken aşağı doğru mu yukarı mı yuvarlayalım? Eyvallah.
Yukarı şimdilik öyle <laughs> gözüküyor. Bunun 3 boyutlu modeli de var. Ama onun ekranı parlak ekran. O 515 dolar civarında bir fiyata sahip.
Eyvallah. Yani şey olarak 3 boyutu ben şeye tercih ederim her zaman. Mat ekranı 3 boyuta tercih ederim.
Evet, aynen.
Kullanıcı beklentisi burada ön plana çıkacaktır ama hani bu haliyle ben beğendim. Güzel bir makineye benziyor.
Fiziksel tuşları var Can. Normalde biz dokunmatik görüyoruz.
Süper. Süper. El yordamıyla karanlıkta bulabiliyoruz.
Ama eski <laughs> tip <laughs> kafalar hala fiziksel tuşları arıyor benim gibi.
Aydınlatma gerek kalmıyor o yüzden.
Tabii.
Gecede lamba açık olmadığı zaman hızlı tepki veriyor.
Ki olmaması zaten gayet başarılı. Ön tarafı olabildiğince siyah tutmuşlar.
Hı hı.
Hani şurada bir parlak kısım da ekran tarafından görülmediği için siperde kalmış.
Hı hı.
Gece karanlığında şey yapmayacaktır.
Tasarımı evet, bütünleyen bir yapıda renk tonunda seçilmiş.
Göz yormayacaktır. Sen bunu nasıl test ettin?
Ne gibi?
Şeyleriyle beraber, Ambiglow ışıklarıyla beraber performansını.
Ben bunu film izleyerek test ettim. Gene kendi yöntemlerimle farklı şekilde testler yaptım. Yani sistemi...
Ambiglow ışıkları sapıtıyor mu oyun oynarken falan? 5 milisaniye düşüyor dedin ya tepki süresi.
Şimdi şöyle bir sorun yaşadım Can. Biraz geç geliyor. Yani yarım bir saniyenin altında ışıkların bir tepki süresi var. Arkadan geliyorlar.
Eyvallah.
Sahneleri arkadan takip ediyorlar. Bazen dikkatini dağıtacak seviyede olabiliyor bu.
Dikkate dağıtır. Eyvallah.
Farklı, yüksek kontrast geçişleri olduğu zaman bunlar dikkat çekici olabiliyor.
Doğru.
Onu düzeltmeleri gerekir. Algoritmasını düzeltmesi lazım.
Algoritma dedin, akıllı tarafı var mı? İçinde beyni kendi çapında küçük şeyleri, aksesuarları.
Yazılımla birlikte kullanabiliyorsun. Buradan kendi tuşlarından yaptığın gibi yazılım vasıtasıyla her türlü ayarına ulaşabiliyorsun.
Şöyle biraz daha çevireyim. Tüh, bu açıdan görünmüyormuş ekran.
Sen göremiyorsan ben göstereyim izleyenlere.
Hadi bakalım.
Parlaklık ayarı, kontrast ayarını yapabiliyorsun. Çözünürlük ayarını da buradan yapabiliyorsun. Renk ayarlarını, kendi ön tanımlı ayarladığın ayarları hemen preset'ten gerek kalmıyor.
Düğmeleri kurcalamana gerek kalmıyor yani. Fiziksel olmasına rağmen.
Orada boğuşmana gerek kalmıyor.
Eyvallah.
Mouse'la renkli, resimli şekilde, ikonlu şekilde hızlıca buradan yapabiliyorsun. Kalibrasyonu da yapabiliyorsun.
İyiymiş.
Gene Philips'in kendi teknolojilerinden Smart Image, Smart Color onlar var. Eco modu var. Eco modunda zamanlanmış Eco modu çok dikkat çekici. İstediğin saatte, günün istediğin günlerinde, haftanın istediğin günlerinde, istediğin saatlerinde kapalı veya açık kalsın. Yani sen ofiste açık unutabilirsin. Bir daha döneceğim düşüncesiyle o anda çıkmışındır.
Açık unutmamış oluyorsun. Otomatik kapanıyor.
Otomatik ayarladığın saatte zaten artık gece boyunca çalışmayacaktır.
Bunu niye koymuşlar ki? Çok mu yakıyor alet? Kaç watt?
30 watt. 30 watt civarında gayet makul.
Yani.
30 ila 40 watt bu boyutlarda monitörlerin güç tüketimi.
Tabii.
Bu tam dip değerde şu anda. Güzel.
İyiymiş.
Işıklar da açıp kapama bir şey fark etmiyor. Yani en fazla 1 watt civarında bir farkı var.
Işıkları kapatabilmek çok şey fark edecek. Biraz da gecikiyorlarsa kapatılabiliyorlar değil mi?
<laughs> İstiyorsak kapatabiliyorsun.
Tamam, güzel.
Yarı yarıya 25 ve kapatma ayarı.
Yani elektrik bandı kullanmadan kapanıyorlar.
<laughs> Aynen kapatabilirsin.
Güzel. Güzelmiş.
Hırsızlık engelleme, gene bu yazılım vasıtasıyla hırsızlık engelleme özelliği var.
Aa, Philips.
İnternetten aldığın üyelikle birlikte, evet, önceki Philips'in monitöründe görmüştük.
Daha evvelden de bundan bahsedilmişti.
Gene Smart Control Premium programı ile birlikte geliyor, bu size sunuluyor. İnternetten üyelik alıyorsun. Şifreni giriyorsun burada. Yazılım ve monitör iletişime geçiyorlar. Eğer başka bir bilgisayara bağlarsan Bu program kurulu olmadığı için
Ofisten aldım, koltuğumun altına eve götürdüm. Nasıl olacak?
eve götürdün. Eve de kurman gerekiyor bu programı.
Ha.
Kurmazsan ayarladığın süre içerisinde 5 dakika veya yarım saat süre içerisinde ekran kararıyor ve hırsızlık engelleme diye yazı çıkıyor.
Yani bunun bana monitörüm çalındıktan sonra çok da bir faydası yok sanki. Yani caydırıcı özelliği dışında.
Biraz mutlu şey olabilirsin.
Ha, adama hayretmedi diye sevineyim mi?
<laughs> O şekilde tesellisi olabilir.
<laughs> Bunu geri getireceğini zannetmiyorum alan arkadaşın izinsiz.
<laughs> Şunu bir açıver abi.
<laughs> Yani
Ben aldım ama. Evet, öyle bir şey olabilir.
sıkıntılı olabilir. Yani GPS falan koyup da yerini buldursalar daha bir mantıklı mı olacakmış, ne olacakmış?
Ya da telefonda, iPhone'larda biliyorsun <laughs> yerini gösteriyor.
Ha. Tabii canım.
Onun gibi bir şey olabilir.
O nedir?
O zamana kadar çok da dediğim gibi amacı yerinde değil.
Enteresan.
Gene bu programın sunduğu şey var. Pencereleri hizalama aracı var. Köşelerinde kurduğun zaman her pencerenin, Explorer pencereni veya tarayıcı olabilir. Köşesine ön tanımlı öncesinde ayarladığın, şuradan göstereyim.
Evet.
Hizalama durumları, bölme durumları geliyor. Buradan basıyorsun.
Bölüp parçalayıp yönetiyorsun ekranı.
Sol köşeye bunu yapıştırayım diyorsun. Bunu yukarı. Onu da şöyle. Gene istediğin gibi bölebiliyorsun ekranı.
İyi.
Bu çoklu pencere kullananlara kolaylık sağlayacaktır. Çünkü köşeden çekmek vakit alabiliyor.
Doğru.
Windows'un kendi doğal özelliğiyle ilgili de hani köşeye çektiğin zaman mouse dokunduğu zaman imleç yapışıyor. Tam ortadan almaya çalışıyor. O biraz sıkıntı yaratabiliyor.
Tabii. Tabii.
Bu güzel. Üçe bile bölebiliyorsun dikine.
Pratik.
Hı hı.
Başta gereksiz gibi dursa da işine gelip de bu alışınca insanların arayacağı bir özellik olacaktır.
Evet. Kullanıyorsun. Hı hı.
Başarılı. Başarılı. Benim dikkatimi çeken diğer yerlerine hani değinmeye çalışacak olursam, diyorum ya monitörün tekniğinden çok iyi anlamıyorum ama üretim kalitesinden anlıyorum az buçuk.
Hı hı.
Parça birleşim yerlerinde birazcık şey var, açıklıklar var. Çok şey değil yani, çok mükemmel İsviçre saati işçiliği yok ama rahatsız da etmiyor uzaktan bakınca, yani monitör olarak vazifesini gayet rahat görebilir. Plastik parçalarında küçük kalıp izleri var bazı yerlerinde ama gacırdamıyor, gucurdamıyor en azından tutunca çok şey efekti yok.
Hı hı.
Gövdesi de rigid sayılır. Çok şey yapmıyor, oynamıyor.
Evet.
Yani o açıdan sağlam bir şey, güzel bir işçilik diyebiliriz esasında. Dediğim gibi hani evin salonuna konduğu zaman çok da sırıtmayacak bir şey olmayacaktır yani.
Hı hı.
Oturma odasında veya şey yapmayacaktır, bu ne burada dedirtmeyecektir.
Evet. Güzel bir obje.
Bilgisayar şeyleri, bilgisayar algısı birazcık yavaş yavaş değişmeye başlıyor herhalde.
Evet, konsol bağlayabilirsin.
İnsanların bakışı.
Artık insanlar uzaklaşıyor, tablete Daha portatif cihazlara kayıyorlar.
Tabii tabii. 3 HDMI çıkışıyla. Tabii. Tek benim gözüme çarpan eksisi, yani benim anladığım kadarıyla tek gözüme çarpan eksisi şu kabloların arkadan biçimsiz yerden çıkması olmuş galiba.
Hı hı, evet, olabilir.
Onu da düzeltseler, onu da başka yerden yapsalar.
Onu da sen fark ettin aslında, biz alışığız. Çok nadir modellerde bu şekilde oluyor.
İşte anlamamanın şeyi o, <laughs> avantajı o.
<laughs>
Beni bu yüzden buraya oturttular. <laughs> Alışkanlıklardan sıyrılmış oluyorum. Güzel doğrusu. 430 artı dolar fiyatıyla raflarda şeyleri bekliyor mu yoksa Türkiye'ye daha gelmedi mi?
Hı hı. O şekilde bir fiyatı var. Türkiye'de şu anda bulunmuyor. Gelecek. Yakında gelecek.
Diye umuyoruz.
Hı hı, evet.
O halde adına da gönderme yaparak diyelim ki çok güzel olmuş.
Peki. Çok da güzel <laughs> olmuş. Bir sonraki incelememizde görüşmek üzere diyelim.
Görüşmek üzere.